Selamlar, izlenmeyen kanala hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden Cyclops. Tekrardan Cyclops kasmaya devam ediyoruz açıkçası. Şimdi tek girdim, yani solo girdim. Solo girip kasıyorum bu arada. Onu tekrardan Claude'a maç çok seri bitirin demiş. Vallahi hiç umurumda değil, ben videoyu atarım yemin ediyorum. Şu an 3200 MMR'da falan yani 3275 MMR mı? O civarda bir şeyim sanırsam. Ya şöyle söyleyeyim, en fazla 3400 MMR'a çıkabildim. 3475 falandı. Şu an zaten global sıralamasında 4200 bine veriyor hani toplam. Öyle söyleyebilirim. Yani anlayacağınız üzere. Niye böyle yapıyor? Abi satıyor. Oğlum adam akıllı maç çıksın ya. Oğlum valla oyna lan, oyna oyna. Yapma böyle ya. Gözünün yani yapma. Kale demek ki kapıştılar. Bu kapışmanın sonucu birbirleri küstüler. Geldik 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 geldik. Oo, sakin sakin sakin. Senin ultin var kanka, farkındayım onu. Oyuna da düzgün maç çıksın bari, ne diyeyim. Güzel. Ya kill kalması pek umurumda değil. Ya, kalırsa kalır. Zaten Cyclops'a fazla kill almayı hayal etmeyin beyler eğer oynuyorsanız. Char'ın fazla kill alayım şey yok yani öyle. O benim ultimi aldı. Ben onun W'sini aldım ama benim ulti daha önemliydi açıkçası. Şu minyonu aldıktan sonra base'e doğru gideceğim. Şöyle bir pusuya dikkat edeyim hızlı bir şekilde. Umarım mikrofon iyidir diye düşünüyorum. Şimdi hop hop hop. Bu arada ses sorunu çözdüm gibi. Çünkü artık bir ses sorunu yorumu göremiyorum. Bizimki kaplumbağaya doğru geçti ama vazgeçti gibi gözüküyor. Karşı tarafa çok tanki. Biraz o canımı sıkıyor benim açıkçası ya. Hylos saldık. Hylos banlayın diye gösterdim ama açıkçası banlamadılar yani. Güzel orada stunladı derken küt öldü. Devam edecekler büyük ihtimalle derken ettiler de. Ay bunların Saber'ı var ha, biliyorsunuz değil mi? Güzel. Şeyleri ben aldım zaten. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Keşke kesebilseydim ama benim ulti kime gitti? Benim ulti Saber'a gitmedi mi orada? Ben mi yanlış gördüm lan yoksa? Ya Joey'un rahat alabileceğini bildiğim için beyler, o yüzden böyle yapıyorum. Yoksa yanlış anlamayın yani, niye yardım etmiyorsun ki muhabbetler çıkıyor. Alabildiğini bileceğim için o yüzden fokuslamıyorum oraya. Gatot Baba cana çok az. Bir tur oynasam mı acaba diye düşünüyorum. E, gitmiştir o ya. Şuradaki var. Akdeniz alalım hızlıca. Ne kadar erken kasılırsam o kadar iyidir. Ya bu çarı kasmak biraz bence zahmetli bir şey beyler ya. Aşırı derece zahmetli yani. Beklemesi lazım. Ama late'e kaldığı zaman hani çok can yakıyor diyebiliriz. Tankların bile canını okuyor. Ciddi söylüyorum. Bakın şaka demiyorum.
Cidden yani tankların bile canını okur hale geliyor çar bir zamandan sonra. Şimdi beyler orayı ben ultileyeceğim aslında ama Zex var. Zex olmadığı için pek girmek mantıklı mı bilmiyorum açıkçası. Oraya çıktık beyler, zorlamayın bence hiç. Biz tanıdım onu abi. Tamam gitti tertemiz. Zex'in hala ultisi var bu arada. Azıcık daha yaklaşsam var. Sana çok güzel bir sürpriz yapacağım da kardeş. Kanka ultim var aslında biliyor musun? Çok güzel. Fırlayı kullanmak zorundaydım. <clears throat> Şuradan bir güzel orman alsam mı diyeceğim de neyse ormana bulaşmayayım. Şimdi güzel gidiyoruz erken oyunda. Kalede doğru oynayacak ama ben bir Saber tehlikesi görüyor muyum? Görmüyorum ama şöyle ben bir Saber yok diye atalım bir. Aslında ben korkuyorum biraz. Tek atabilirim bana. Atamaz. Cık, atamaz atamaz. Şu an bana tek atamaz. İstediği kadar uğraşsın. Kaplumbağa gidiyor olabilir mi lan? Oğlum bir saniye ben oraya hiç bakmadım ha. Vallahi hiç bakmadım bu arada. Kaplumbağa gidiyor değil mi? Yok gitmiyor. Ben niye korktum o zaman kardeş? Şöyle iki tane de patlatayım ona. Kanka gel kaplumbağa mı sana? Ne diyorsun ama Beatrix yukarıda can çekişiyor gibi ya. Zex'i kısarsak oyununda biz abi yaşadık diyelim. Ben şeye doğru gideceğim derken adam öldü. Belliydi ya. Çok belliydi. Hiç görüş yok ki adamdan. Oğlum yanlış yere attım ya. Allah belamı verme ya. Beyler geldim. Sen buradasın. Seni gördük kardeş. Görmedik değil yani. Ezan okunuyor bu arada Allah. Hay senin W'ne tüküreyim ya. Tigreal'i kurtaramadık. Yapacak bir şeyimiz yok. Sen bana oynayacaksın illa. Kafayı takmışsın bana çünkü. Gerizekalı. Bekle sen bekle. Abi çara bak ya. Parlak çıkmış bir de ya. Niye ben de ölmüyor diyorum. Vurdukça vuruyoruz, vurdukça vuruyoruz.
Çok Khaleed görüyorum ya. Hani çikolata aldım da karşımda cidden çok fazla Khaleed görüyorum. Olurum canımı sıkıyor biraz ama oğlum şu şeyden çık artık sniper'dan. Sniper'dan çık ya. Ölümüne yol açıyor senin ya. Abi nasıl bir özürlü insanlar var ben anlamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum. Alt koridoru zaten vermiş. Tuttum kanka. Tamam bu öldü. Çok güzel. Ne çıktı? O da mı parlak çıkmış? O da çıkmış. Çıkmaz mı? Hepsi çıkacak mübarek. Kes onu, onu kes. Onu ben gıcık oldum. Hoppa. Sırf adam için gitti. Valla bizimkiler çok satmaya başladı ya. Zex'in ultisi almışlardı değil mi? Ben burayı size kolay kolay vermem abicim. Ultisi yok ya onun bu arada. Kesti onu zaten. Gel kanka buraya gel gel. Abi arkadan vurabildiğim kadar vuruyorum. Ya oğlum biriniz ölün artık. Kafayı yiyeceğim ya. Ah geberdi sonunda ya Allah'ın belası. Bir saattir vuruyoruz ya. Çara bak abi, çar ölmüyor ya. Ulan Zex. Kaçtın mı sen kaçamadın derken ben. Üf! Yok oldu. Aysa yok oldu derken oğlum beni tut, oğlum beni tut. Tamam güzel. Konsantre enerji çıktık değil mi? Abi dilek fenerini direkt boş ver. Parlayan asaya gidelim hızlıca. Şuradan ben can toplayayım. Konsantre enerji itemin sayesinde. Şimdi üstte minyon itmeye gideceğim hızlı bir şekilde. Bizimkiler ama satmaya başladı. Oğlum küçük adamı hafife almayın lan. Küçük adam hafife alınmaz. De Khaled'den korkuyorum ya. Çok bana oynadığı için hasarı var. Oğlum 7K farm yapmışım lan ben. Şaka maka benim farmım şu an var. Aşırı derece iyi ya. Neredesin Khaled? Her gördüğün yerde bana ulti at zaten. Manyak psikopat herif seni. Şuradaki şeyi alayım. Sal onu bana sal.
Lord yapmamız lazım. Net yani. Şu kule vur bir tane daha o kule, adamsın sen. Şimdi bir öldürmek istemiyorum, o yüzden kaşınmayayım biraz. Lord'u başlattık, iyi güzel yaptık da. Alabileceğiz mi oğlum bu Lord'u? Attım abi birisine. Neresine attım ben de bilmiyorum ama attım birisine ulti. Çok güzelsin. Çok güzel, hayır. Ultiledim abi. Çok iyiyiz be. Fena oynuyoruz. Mavi lazım bana kanka. Mavi oluyorum kanka. Vallahi mavi yetmiyor ya. Şimdi çok skill döndüğü için sürekli mavi vuruyoruz o yüzden. Enerji lazım oluyor ya. Huh, güzel. Şunu da çıktık mı abi adaleti? Bak ondan sonra sizin parlak zırhınız işliyor mu kardeş? Oğlum şu an parlayan asayla fena yapıştırıyorum var ya. Sıkıntı yok. İstediği kadar bassın o şeyi. Oğlum ölüyordu zaten, gerek yoktu ki. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel. Abi maçın MVP'si ben değilim büyük. Aa, ben olabilirim bir saniye. Neyse güzeldi. Sardı oyun valla. Şöyle iyi oyunda atalım abicim güzelinden. Baksana bak, yeniledi cana bak. Görüyor musun? Ya güzel çar ama bakın şöyle söyleyeyim. Yani bazen öyle pikler atıyorlar ki harbi harbi erken oyunda oynatmazlar seni. Uzay oyununda oynaman çok zor. Yani direkt bitiriyorlar. Net yani. Anında oyundan siliyorlar seni cidden. Evet, 3354 MMR'a çıktık. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. İnşallah çıkarız globala. İstiyorum ben de çıkmak ama bakalım hayırlısıyla. Ha bu arada abi şu like tuşuna ve abone tuşuna biraz abanırsanız benim için cidden çok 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 güzel olacak. Hani çok sevindireceksiniz beni.
Yani o yüzden sizden ricam like tuşuna, abone tuşuna basabilirsiniz. Çok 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 rica olur. Başka da zaten bir isteğim yok yani abone olup like atmanız cidden çok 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 önemli bizim için. Ha, bu arada katıl katıl butonu açmayı düşünüyorum ama pek de açmak istemiyorum aslında. Hani ekleyeceğim bir şey yok, muhabbet yok. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Öyle yani. Bağış atmak isteyen de zaten teşekkürler kısmı var orada. Oradan atabilirsiniz. Atmayı da bilirsiniz. Siz bilirsiniz zaten. Ben zaten şu an bundan hani bu çektiğim videodan para kazanmıyorum. Onu da buradan belirteyim. Yani kanaldan hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Hiçbir şekilde para kazanmam açık değildir. Like atıp abone olursanız destek olmuş olursunuz. Yani max yapacağınız şey bu olur bana.